Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Rodinia'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin.
Hoş bulduk Selim abi.
Niye vuruyorsun bana oğlum? <laughs> Oğlum şunun hareketlere bak. Ya sen niye beni çağırdın buraya? Bak bak hareketlere bak. <laughs>
<coughs>
Ulan Tunç be. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Ammunition Depot. Nasıl abi?
Gayet güzel abi.
<laughs> Ne var lan? <laughs> Evet arkadaşlar, hemen şöyle sizlere göstermek istiyoruz. Şuradan bir çıkalım. Evet, düzenlemeyi ufaktan bitirdik. Biraz video harici çalıştık. Özellikle şu artık duvarları bu şekilde kaplamaya karar verdik. Bu taştan arkadaşlar. Ancak tabii ki bölüm bölüm değiştireceğiz. Odamız odundan olacak. Belki şu kiremitten kullanabiliriz. Kil toplayacağız arkadaşlar. Henüz toplamadık. Ancak bu taş modeli biraz daha güzel oldu değil mi Tunç?
Aynen abi.
Bu arada ben arkadaşlara bir sürpriz yapacağım. Gelsene abi benimle. Hop. Hop. Lan şşt oğlum taklaya gelme. Bu arada arkadaşlar taşlarımız pişiyor. Gayet de güzel oluyor. Hadi bakalım. Şimdi Tunç. Bak burada bir tane minecart var. Biner misin ona? Sandıkta abi. <laughs>
<clears throat> Vereceksin diyor.
Bakıyor ya davar gibi.
<laughs>
<laughs> Abi bin bakayım ona. Devam et. Hop dur. <laughs> Oğlum dur. Arkadaşlar hızlı gidiyoruz. Hadi bakalım yapıştır.
Niye durdu abi?
Tunç. Abi bunu...
Abi torç koymamışsın oraya.
Aa, oğlum bunlar torçsuz çalışmıyor mu?
Çalışmaz abi.
Allah cezasını vermesin. Oğlum ben o kadar uğraştım. 7'de 1, 7'de 1 dedik işte. Sürprizimiz poh oldu.
Lan vagonu kıracağıma.
Aynen şey lazım değil mi? Torç lazım. Neyse.
Tabii redstone torchlar.
Arkadaşlar. O zaman redstone torch bulalım abi. Gerçi redstone'larımız var değil mi? Redstone. Tamam.
Bunlar da var.
Sende var mı abi?
Ben koydum. Kaç tane? 3 tane daha kaldı.
Abi o zaman bir saniye. Tamam ya, doğru ya. Arkadaşlar ben bunları zindanlara kadar yaptım ancak redstone koymayı unutmuşum. Taklaya geldik. Abi şimdi
Tam bir fail'sın abi.
teşekkür ederim. Odun.
Benim gibi.
Yani odun alacağım yani o açıdan.
Odun.
Sana demedim Tunç.
Diyebilirsin ben odunum.
Nasıl yani?
Odun bir insanımdır yani.
<laughs> Vallahi.
Kimi zaman.
Ciddi mi?
Kimi zaman bir fal kadar belirsiz ve anlamı kadar şüphesiz.
Vay, adama bakar mısınız arkadaşlar?
Bir gerçeklik, özgürlük.
Hemen bir şarkı patlat. Evet.
Çok kötüdür sesim.
Abi.
Abi örümcek buraya nasıl girer ya?
Evet.
İmkansız yani.
Nasıl giremesin abi? Niye girmiyor? Girmiş hayvan.
Anam mühimmat odasına örümcek.
Ne bağırıyorsun? Ha?
Mühimmat odasına örümcek diyorum.
<laughs> Bağırmıyorum ben. Abi şuradan. Arkadaşlar.
Abi sana bir şey sormam lazım.
Sor.
Neden anonim oluyorsun?
<laughs> Lan ne adamsın ya. Şurayı yakınına koysak yok, burası olmuyormuş ya.
Sen gülme gerizekalı.
<laughs>
<laughs> Biri bana öyle yorum atmış.
Ciddi misin?
He.
Al işte.
Sen de gülme o zaman. Zaten bu yorum yapan insan hayatında gülemiyordur. Bu kapasitede değildir yani.
Ya da asıl gerizekalı kendidir yani bence.
Vaa.
Yani öyle bir yorum atılır mı ya? Ya oğlum şurada ya iki eğleniyoruz, yapmayın böyle şeyler.
Yorum at.
Gerçi onlar bizim has tayfadan değil ki abi.
Yok yok değil. Değil canım.
Anında çakıyoruz bana.
Yabancı. <laughs> Yabancı yani.
Aynen. <laughs> Yabancı. Amerikalı yazıyor. Sen gülme lan gerizekalı.
Değil mi? Sözlükten tek tek bakmış falan.
Aynen. Direkt yani onu bulmuş falan.
Karlar beni gıcık etti ya.
Evet. Karlar düşer. Düşer düşer alırım. Hep ismini, hep ismini anarım. Karlar düşer. Burası olmamış. Düşer düşer. <laughs> Burası olmamış.
Araya da laf yetiştiriyor.
Şey, Tunç. Şey yani single çıkartıyorsun falan. Karlar düşer. Burası olmamış. Düşer düşer.
Abi karlar düşer. Ben şu tarlaya bir bakayım. Düşer düşer ağlarım.
<laughs>
Suların yerini değiştireceğim.
Hep ismini kır.
Kırıyorum bunları. İsmini anarım. Tamam uzatma. Karlar.
<laughs> Oğlum ne adamsın ya. Yo ne adamsın. Hoppa güzel.
Şey çok iyi bak. Aklıma ne geldi böyle araya laf sıkıştırıyoruz ya.
Hı hı.
Yavuz Çetin'in rahmetli çok değerli bir sanatçıdır.
Hı hı.
Bir şarkısı vardı Ağlamayı Sevmem diye.
Evet abi.
O parçanın öyle bir ambiyansı vardı ki kendini böyle gece geç saatlerde İstanbul'da bir mekanda gibi hissettiriyor insana. Neden biliyor musun?
Hı hı.
Şarkı sözleri devam ederken, şarkı devam ederken işte ağlamayı sevmem ben, kendimi pek üzmem, şarkılarla mutluluğu yaşarım ben diye devam ediyor, tamam mı?
Evet abi. Evet abi.
Bu söz devam ederken arkadan insan sesleri geliyor. Serdar arkadaşım arabayı biraz çekebilir miyiz, müşteri gelecek falan diye sesler var hep böyle.
Aynen. Yani şarkının içerisinde özel mi koymuşlar onu?
Aynen. Köpek avlaması falan var. Tabii tabii bilerek koymuşlar. Şarkı normalde stüdyoda kaydediliyor hani canlı performans falan değil.
Hı hı. Aynen.
Ama arkada sanki bir mekandaymışsın gibi konuşmalar var sürekli.
Evet.
O geldi.
Vay be. Çok güzel bir ambiyanstır ha o.
Ay harika bir parça zaten. Onu yansıtıyor yani böyle. Serdar arkadaşım arabayı biraz çekebilir miyiz? Müşteri yanaşacak falan.
<laughs> Çok iyi be. Ya zamanda adamlar neler yapmışlar değil mi?
Aynen harika.
İşte sanatçılık budur ya Tunç.
Kesinlikle. Biz de hani araya sıkıştırdık ya şimdi direkt o parça geldi aklıma mesela.
Ya sanat. Vay be. Arkadaşlar nerelere gittik ya.
Tavsiye ediyorum. Yavuz Çetin Ağlamayı Sevmem.
Ben de dinleyeceğim ama direkt yani video biter bitmez dinleyeceğim.
Dinlersin. Aynen.
Kesinlikle. Abi minecartlarını hazırla.
Hazırlamam.
Hazırlamam.
Burada var mı fazladan?
Hadi.
Ha bende var bir tane tamam.
Aynen aynen var abi sende.
<laughs> Ceplerimi mi yokluyorsun kardeş?
Tunç. Ver gazı. Oğlum ben... Şşt, alo. Taklaya geleceksin Tunç.
<laughs>
Taklaya geleceksin. Nasıl arkadaşlar? Süper. Evet.
Abi harika.
İlk testleri yapıyoruz sizlerle birlikte.
Wow, havaya uçuyormuşuz falan.
Aynen. Burası direkt zindana kadar gidecek. Hadi bakalım. Var mı bir sıkıntı? Ne oluyor lan? Oğlum kafası yamuldu karakterin.
Burada bir torç daha lazım.
Aynen.
Tamam.
Tamam. Şu an test yapıyoruz abi. <laughs> Çok güzel değil mi Tunç ya?
Harika olmuş abi. Eline sağlık.
Ah nereye gidiyorsun lan? Oğlum geri dönelim bununla Tunç.
Yalnız bu zindana kadar inmiyor. <laughs> Orta. <laughs> Abi bu ne?
Abi <laughs> orası şimdi beton koydum oraya. Henüz raymay yapıp devam edeceğiz oğlum.
<laughs>
O kadar tuttu. Ne yapayım?
O kadar son hız gidiyorsun. Alnının çatın Allah abi.
Aynen. <laughs> Abi orası aşağı inecek böyle döne döne falan. Direkt zindanlara inecek orası.
Aynen gördüm.
<clears throat> Daha sonrasında bu şeye de yapalım Tunç.
Güzel oldu.
Lan oğlum bir dakika tamam.
Ne ya? 11.
Uzatma.
seviyeye falan mı?
11. seviye olacak. Ondan sonra işte şey yapacağız Tunç. Sen söyle. End portalını yapacağız. Ondan sonra Nether portalı falan kurarız. Orası olur. Arkadaşlar sandıklarımız burada. Taşlar burada olacak. Odunlar burada olacak. Yalnız benim odun ihtiyacım var. Odunu almaya çıkacağım yukarı.
Burada da farklı şeyleri kullanabiliriz. Gerçi ben burayı altın ve demir yaptım ama Tunç içeri yaptı arkadaşlar. Zümrüt, elmas, altın, demir. Aynen. Burada yalnız oğlum. Ha, gerçi ne kadar demir ve altın bulacağız ki abi? Yani küçük kasalar falan dedim ama.
Yani sürekli hem değerli hem hızlı tüketim olduğu için abi onlar çok fazla.
<laughs> Vurayım mı sırtına? Anonim olmak <laughs> yasaktır. Oğlum bak.
<laughs> Ay ay yine güldüm.
Oğlum bunlar ne lan böyle? <coughs> Oğlum bir dakika ya.
Çıkamadım, sinir oldum. Hı.
Abi ben yukarı çıkıyorum. Gökyüzü gözlemden hemen bakalım. Gündüz mü gece mi?
Bak abi.
Gece mi lan?
<laughs>
Gece. Lan oğlum ne güzel oldu ya. Harbiden süper olmadı mı Tunç?
Punch.
Tunç bir uyuyalım ya.
Beraber mi?
Aynen. <laughs> Oo, kardan adam gelmiş. Oğlum bu da var ya, incin gibi ortalıkta dolanıyor. Gözünü seveyim ya. Bu ne oğlum?
Geliyorum abi.
Tamam. <clears throat> Gel uyuyalım kardeş.
<laughs> Oh be, hiç koşturma derdi yok. Biniyorsun gidiyor abi.
Abi aynen ya. Çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Şimdi buradan direkt zindana ineceğiz.
Bak çağırdın. 15 saniyede yanındayım abi. Ta nerede?
Aynen öyle abi. İkinci bir ayı vereceğiz abi end portalına. Üçüncü ayı vereceğiz 11'e. Dördüncü ayı vereceğiz abi. Ver kırbacı, ver kırbacı.
Aynen, hadi uyuyalım.
<laughs> Aynen hadi uyuyalım. Ne yapıyorsun oğlum? Şşt, alo.
<laughs> Uyuyorum.
Loading ya. Left the game, join the game. Ha, evet.
Aa kim ben? Ciddi misin?
Evet. Bundan fi tarihinde öyle bir şey yapmışsın Tunç.
Özür.
Özürt. Abi ben gidiyorum.
Yalnız bir daha vurursan ölebilirim ha.
Yok vurmayacağım abi. Yalnız bizim kılıçlar <laughs> büyülü müylü şakaya da gelmiyor artık ha.
Aynen ha. 13.25 abi.
Adam buradaki şeyleri kaldırmış. Daha güzel olmuş lan.
Aynen şey yapacağım ben şimdi. Şekillerini değiştireceğim onların.
Su görüntüsü daha güzel olmuş. Ben biraz odun toplayıp geleceğim abi. Hiç odunumuz kalmadı çünkü.
Tamam abi.
Bergezi. Karlar düşer.
Tamam. <laughs> Sen karlar düşere dedim gibi oldu.
Şimdi var ya YouTube'da eğer böyle bir yani telif olayı olmasaydı şu an o dediğin müziği çalar onu öyle oynardık ha.
Oo. Aynen.
Evet.
Ulan niye gittim? Ya,
Ama haklı bir uygulama tabii ki.
kesinlikle haklısın Selim.
Adam zombiye dönüştü ya.
Uygulama.
Arkadaşlar bunlardan... Ya ben beyaz ağaç istiyorum ya.
Kamp yaptım ya.
Yalnız gölgeme bakar mısınız ya? Çok takla değil mi?
Takla.
Abi çekil şuradan. Evet, beyaz ağaç istiyorum abi. Biz aşağıda çalışıyoruz arkadaşlar. Çünkü yer altına yerleşiyoruz ama
Yanımda materyal yok bildiğiniz.
biraz böyle ağaç dediğin iç açıcı olacak kardeşim. Öyle değil mi? Tunç.
Doğru söylüyorsun abi de. Ya bizim bu üstteki botanik var ya, hani ağaçlar var.
Evet, aynen.
Buradan ne bileyim o crafting table'ın sandıkların olduğu yere geçiş zor oluyor ya. Buna bir çözüm hiçbir şey yapamayacağız değil mi?
Ne yapalım? Yapalım.
Benimle düzgün konuş.
<laughs> Abi yaparız ya, sıkıntı yok ki. Kardeşim benim, rahat ol sen. Hoppa, güzel. Karlar düşer. Düşer düşer ağlarım.
Düşer düşer.
Sen o parçayı bir söylesene Tunç ya.
Karlar.
Onu de. <laughs> Karlar.
Ya yanlış craft yaptım abi.
Allah ya, karlar. <laughs>
<laughs>
O nasıl bir girişti oğlum ya? Karlar düşer.
Karlar. <laughs>
<laughs> Klibi de havada karlar düşüyor falan. Ya Allah cezanı vermesin.
Ruhsuz ruhsuz. Yaşandı bitti saygısızca, aldatmanın tadına varınca.
<laughs>
Doğru söylesen kimin umurunda? Gözüme inanırım. Haydi zıpla.
Ey. <laughs> Oğlum gülmekten oynayamıyorum ya.
<laughs> Belki birazcık bozuldun. Ruhum belki can çekişiyor. Belki biraz da sardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.
<laughs> Oğlum <laughs> tipiyle dalga geçilen çocuk gibi konuşuyorsun aynı. Yani o tarzda söylüyorsun şarkıyı.
Aa, lan ödüm koptu. Abi silverfish bastı şeyi.
Neyi?
Mühimmatı, ana mühimmatı.
Ciddi mi?
4 tane kovalıyor şu an beni.
Oha.
Abi yuh be.
Yuh. Yuh. Abi yalnız.
Lan öldürecekler beni. <laughs>
Oha. Oğlum öldür lan, nasıl öldürüyorlar oğlum? İki tane balık ya. Bir kere de seni şeye atmıştı hatırlarsan. End portalında lava atmıştı.
Ya nereden atıyorlar? <laughs> Sinir oldum.
<laughs>
Ya bu ses beni deli ediyor yalnız.
Hop.
Oha, içim tuhaf oluyor hakikaten.
Ciddi mi?
Biraz.
Seslerinden mi?
Evet.
Niye?
Ah! Vallahi çok tikim mi var benim bu sese?
<laughs> Abi olabilir abi. Bir de böyle hani köpükleri birbirine sürterler ya.
Şey keçeli kalemi kağıda sürerler şey yazarken. Ay.
Acaba neden?
Ses.
Neden biz insanoğlu olarak bunları takıyoruz kafaya?
Bozuyoruz çünkü.
Hani neden yani? Neden o bizim böyle yapmamızı sağlıyor ki?
Ay, içim bir tuhaf oluyor hala.
Ha Tunç? Sence neden? Bunu hiç sorguladın mı?
Hayır.
Neden?
Abi sorgulamanın nedeni olabilir ama sorgulamamanın nedeni olamaz.
Yani sorgulamamın nedeni de olabilir abi. Belki bir nedenden ötürü sorgulamak istemeyebilirsin. İhtiyaç duymayabilirsin.
İşte onun bir nedeni varsa zaten sorgulamış oluyorsun. Sorgulamamanın nedeni aslında sorgulamış olmandır.
Ama mesela ihtiyaç duymazsın. Mesela sorgulamaya ihtiyaç duymuyorum. Bu bir nedendir.
Tamam. Aslında sorgulamışsın yani.
Yani.
Anladın?
Ama hayır şimdi sorgulamamışsın. Sorgulamaya ihtiyacın olmadığını sorgulamışsın aslında.
Ama sorgulamamak bilinçsiz bir eylemdir. Yani sen sorgulamadığının farkında değilsin çünkü sorgulamamışsın. Ama sorgulamamaya karar vererek sorgulamıyorsan zaten sorgulamış oluyorsun.
Ama şimdi abi şimdi bak şöyle bir şey var bak. Neden sorgulamadın? Mesela atıyorum. Bak şöyle bir şey olabilir. Ya bu niye olabilir? Sorgulamaya ihtiyacım yok. Mesela hani ihtiyaç hissetmemek olabilir. Bir de bilinçsiz sorgulamama olabilir. Yani bilinçsiz hiç haberi yok. Sorgulamamıştır. Ve bir de sorgulamaya ihtiyaç hissetmemiştir. Sorgulamamıştır.
Ay.
Mesela böyle bir şey de olamaz mı Tunç?
Aynı şeye çıkıyor. Yani bilinçli olarak sorgulamadığın zaman.
Hayır, aynı şey. Şimdi bak bilinçli olarak sorgulamadığın zaman
Ay abi.
ihtiyaç duymuyorsundur.
Evet.
Bilinçsiz olarak sorgulamadığın zaman zaten sorgulamamış oluyorsun. Yani hiç öyle bir şeyin lafı bile geçmiyor yani.
Evet yani tam aklında bile değil ki sorgulamadığının farkında bile değilsin.
E tamam. Seninki o zaman bilinçsiz sorgulamamaya çıkıyor.
Ama o zaman evet bilinçsiz sorgulamadım ben.
Bir de bu resim neden burada? Bana soruyorsun. Diyorsun ki bu resim neden burada? Sorguladın mı hiç? Hayır, sorgulamaya ihtiyacım yok. Veya hiç ihtiyacım olmuyor. Öyle bir ihtiyaç hissetmiyorum.
Mesela sorgulamadım diyebilirim.
Aynen. Mesela aklıma gelebilirdi. Acaba bu resim neden burada? Dur bunu bir sorgulayayım. Aman boş ver neyse ne ihtiyaç duymuyorum. Mesela bak bir bu tarz sorgulamama var. Bir de bilinçsiz hiç düşünmeden hiç yani o resmin orada olduğunu hiçbir zaman düşünmedim veya yani ne bileyim sorgulamadım demeyeyim. Hani bilinçsiz olarak sorgulamadım yani.
Tamam.
<laughs>
Beni niye öldürdün mesela? Bilinçli <laughs> olarak mı?
Aynen. Bilinçli olarak öldürdüm kardeşim.
Abi bu geliyor musun? Bak gelsene.
Dur bakayım mı?
Sesleri duyuyor musun?
Duyuyorum abi.
Nereden geliyor?
Oha! Oğlum bu ne lan? Oha oha. Oha!
Ne oluyor ya? Nerede o?
Nereden çıkıyor oğlum bunlar?
Oğlum şurada var ya 5 tane şey vardı lan.
Ha, oradan geliyormuş demek sesleri.
Oha. Yuh Tunç. Abi
Nereden geldiler silverfish falan ya? Creeper patladı burada, biliyor musun?
ben bayağı bir odun topladım ha bu arada. Ciddi misin?
Bak abi gel gel.
Creeper patladıysa abi.
Mühimmata gel.
Bir saniye geliyorum.
İçeri gel abi.
Geliyorum.
Bak burada da ses var. Lav sesi falan da gelmeye başladı. Çok ilginç ya.
Ha.
Lanetli oda mı açtık biz ne?
Lav değil de abi. Burada bayağı bayağı bir. Ha, bunlar da şeyler yaşıyor. Bunlar mı çekiyor oğlum onları? Bu kayalı, yani bu taş türlerinde yaşıyor genelde onlar.
Aa doğru, hep bunlardan çıkıyor ve spawn oluyorlar haliyle içlerinde.
Abi taklaya mı geleceğiz? Ne iş? Yo, çıkamazlar ki abi.
Çıkamazlar da bu ses çok iğrenç.
Abi o zaman başka bir şekilde düşünmemiz lazım. Tunç.
Aa, çok kötü oldu ya.
Aynen, şunları da koyalım. Bayağı bir odunumuz var. Tunç odunlukta. Şunlar.
Şimdi odunluk tam nerede abi? İçeride koyacak mıyız odun?
Yok yok, içeri burası işte abi, odunluk burası. Bak bir ton odunumuz var artık.
Tamam.
Nasıl?
Harika.
Hatta şunları da ben bir çevireyim kardeş.
Ben bir 64'lüğü alayım.
Tamam.
Ben de şey yapayım. Ne yapayım? Yukarı çıkacaktım ya. Uf, yapacağım işi unuttum ya. Boş boş gezdim ha.
Abi zırhını giy. Zırhını giy abi.
Doğru söylüyorsun. Yukarı nereden çıkıyorduk? Başım döndü artık evim.
Lapis lazuli. Dur bakalım. Abi bizim şey nerede?
Ya abi üf ya. Cins cins sesler geliyor.
Evet arkadaşlar, artık yimahlarımız burada. Çok güzel değil mi taklacılar?
Değil.
Taklacı. Oğlum bu buraları paso şey yapmış ha. Kar yapmış.
Ne?
Mutfak kar içinde abi.
Aynen.
Karlar düşer. Neyse abi. Evet Tunç. Ben ufaktan odun topladım. Arkadaşlar bundan sonraki bölümlerde biraz burayı geliştirmeye çalışacağız. Özellikle metro istasyonunu geliştirmeye çalışacağız. Aynı zamanda arkadaşlar tabii ki burası da, yani evimiz de her geçen gün büyüyecek. Farklı farklı geliştirmeler yapacağız. Hatta sizin de önerilerinizi kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarda bulunabilirsiniz. Biz de ona göre farklı geliştirmeler yapabiliriz. Hemen sağ üst tarafta bir kart göreceksiniz arkadaşlar. Rodinya'ya, yani Tunç'un kanalına göz atabilirsiniz. Gerçekten güzel bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada sen Tropico 5 serisine başladın değil mi Tunç?
Evet.
Aynen arkadaşlar, Tropico 5'i Tunç'tan <laughs> izlemek için Rodinya'ya abone olabilirsiniz. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.